And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra hepinize tekrardan merhaba. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Ee, konumuzda işte YouTube'a devam edeceğim ama bu kanaldan değil ve nedenlerini falan açıklayacağım. Yanımda da Arda var. Sen de hoş geldin. Arda.
Ne oldu lan?
Hoş hoş geldin.
Ayda.
Neyse siktir et Arda. Arkadaşlar bugün dediğim gibi Skywars oynuyoruz ve konumuzda devam edeceğim.
Allah Allah öldük ya.
Çünkü e, ben açıkçası devam etmeyi düşünmüyordum. Ee, çoğu kişi yani geri dönecek misin, geri dön gibi şeyler dedi arkadaşlar. Hem Discord'dan olsun hem gerçekte falan olsun. Ben de yani zaten bildiğiniz üzere koronadan karantinadayız. Ben de bari çekeyim dedim, devam et, devam edeyim dedim. Öyle arkadaşlar. İnşallah bu tur çıkar ya. Hemen ortaya doğru gidelim. Ee, şurada adam var. Arkadaşlar bu arada işte kanalın linkini e, bu ve yeni Discord, yeni Discord da açtım. Her şeyi yeni yaptım yani. E, kanalın linkini, sonra yeni Discord sunucusunu falan hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şunu şöyle yapalım. Şu adamı arkalarsak. Adam lag'daymış. Ondan seni alalım. Okey, onu da aldık, onu da aldık. Güzel. Hop, burada adam var. İnşallah bu adamı al alalım da video çıksın ya. Güzel. Hadi gel abi. Hop. Çok iyi, güzel. Ana bu adam son adam değil mi ya? Ben bu son adam sanıyordum. Arkadaşlar bu arada tavuk falan gelmiş. Cidden onlar bayağı can götürüyor. Eee hoppa. Gel abi. Bence güzel part oldu ya. Ölsem de koyarım ben bunu. Da ölmeyeceğiz galiba.
Yusuf.
Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar birinci part e, güzel şekilde çıktı. O zaman ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Ee, ben de yavaştan konuma gireyim. Yusuf Bilal dedi galiba. Aynen. Sağ dedi. Eyvallah, <laughs> gerek yok ama neyse. Teşekkür ederim. Bu arada Hilmi'ye de buradan selamlar yollayayım arkadaşlar. Hemen şöyle.
Devam edelim. Heh, ben ne diyecektim. Arkadaşlar normalde oyun çekmeyecektim. Normalde siyah ekran falan koyacaktım ama işte sıkılmayın diye öyle oyuna gireyim dedim. Zaten fazla ısınık değilim. Geceden beri oyunla uğraşıyorum. Bir tane oyun indiriyordum. Öyle hop. Adam var şurada. Bu arada tavuklar cidden bayağı işe yarıyor. Okey. Hoppa. Adam. Aa. Bu sağlayacak olan mı? Eyvallah, teşekkür ederim. İlmiye dediğim gibi buradan selam yollayacak. Adam son anda vurmaya başladı. Yine de öldü. Neyse ben yine kalbimi atayım. Ee, şöyle. Hop. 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 Arkadaşlar, e, neden her şeyinden açmaya karar verdim? Çünkü e, kanal şey, e, aktiflik çökmüş yani, bunu siz de biliyorsunuz. Herkes biliyor yani, aktiflik yoktu. Hem Discord olsun hem kanalda olsun. Aktiflik yoktu yani dediğim gibi. Oltamız yok mu? Hayır. Okey. Bir erkek kaç abonem var? Abi ne diyeyim ki ben? Ya tavukçu müdür. Okey, bu arkadaş da öldü. Hop. Şu an çok korkuyorum. Oradaki Gapple'ı da alamadık. Arkadaşlar işte aktiflik falan çöktüğü için de, e, yeniden her şeyi yeniden yapmaya karar aldım. Öyle inşallah burada da güzel şekilde. Yine canlı yayın açmayı falan düşünüyorum geceleri. <clears throat> Hatırlıyorsunuz yani, canlı yayın falan açıyorduk. Oradan da aboneler kazanıyorduk yani. Hatta bayağı da hızlı şekilde büyümüştük. Yine öyle yapmayı planlıyorum. İnşallah olursa. Bu adamı da öldürsem koyarım. Ana benim canım çok azmış. Kaç. Hayır. Ne yapıyorum ben? Heyecandan var ya. Abi son adam ya. Öleceğiz galiba, neyse. Aa, oha, şaka gibi. Adam laga, baga girmiş, bir şeyler olmuş. Oh be, neyse. Arkadaşlar ikinci part da çıktı, o zaman lobiye çıkalım. Ee, konumdan da azıcık bahsettim ben bu arada açıklama kısmında. Ee, Disco, yeni Discord sunucusu, yeni kanal hepsi olacak arkadaşlar. Ee, o yüzden yani bu kanaldan isterseniz abonelikten çıkın. Yeni kanal açacağım işte, orada abone gelin, oradan devam edeceğim. Orada ilk videomu ne zaman atarım bilmiyorum ama en kısa sürede atarım arkadaşlar. Ee, Discord'da da gelmeyi unutmayın. Zaten Discord'da hep aktifim yani. Oradan da konuşuruz sizlerle birlikte. Öyle. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Ee, yeni kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.